Diss To Do Elif Koca by Eray. Oh, oh, up, up, ayo. Kopyaladığın videoları geri ver. Önce ben, sonra Sofya. Ne istiyorsun bizden? Sen çok korkaksın. O kadar korkaksın ki ters yüzdeki korkudan daha korkaksın. Anlatamayacağım kadar kanıt var. Milyonlarca video bedava kopyalanmış. Sen çok korkaksın. O kadar korkaksın ki bütün kopyalanmış videoları sildin. Din, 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 din. Kopyaladığın videoları geri ver, ver. Önce ben, sonra Sofya. Ne istiyorsun bizden? Sen çok korkaksın. O kadar korkaksın ki ters yüzdeki korkudan daha korkaksın. Sın. Sen o kadar korkaksın ki Elif Koca. Kimliğini bile değiştirdin. 8 yaşındayım şeyini değiştirdin. Bütün kopyaladığın videoları sildin. Sen kimsin de benim arkadaşıma mal diyorsun? Ters yüzdeki korkudan daha korkaksın bu arada. Dipnot. Hadi hayırlı olsun yeni şarkımız. Dinleyenlere teşekkür edelim. Linçleyenler de SG.